Bak bitti. Bak bitti.
Sayı saymayı biliyoruz benim kızım.
Bak bitti.
Bitti. <laughs> Prensesim. Ha? Cesur kızım ya.
Çekti mi?
Yok şimdi sadece o da uyuşturdu ki çekerken acımasın. Tamam mı?
Şimdi buraların böyle biraz hafiften böyle şişecek. Sen böyle uyuş, uyuşmuş gibi böyle
Sanki ağır bir şey varmış gibi.
Evet, hissediyorum öyle.
hissedeceksin. Heh, aferin, çok güzel oldu.
Ben kâra geçtim, az konuşacağım. <laughs>
Ama tükürmem geliyor.
Tükür. Elini bulduğun yeri daha sonra elimizi yıkayacağız değil mi?
Hı hı.
Evet. Ne hissediyorsun?
Heyecan.
Heyecan var mı? He?
Evet.
Şimdi şu, şu üst taraf.
Şimdi artık orası da böyle şişti ya, uyuştu burası böyle. Artık zaten hiç ağrımayacak. Onları biz çıkartacağız. Senin altından kendi dişlerin gelecek.
Hem de birkaç gün değil mi?
Evet. Tamam mı?
Peynir yediği için öyle oldu biliyor musunuz?
Artık böyle hiç korkmana gerek yok.
Evet. Zaten korkmuyor.
Aynen.
Bebekken bile peynir, zeytin, her şeyi yiyordum.
Evet.
Evet.
Bundan sonra da artık her şeyi yiyeceksin zaten.
Hmm. Abla senin adın neydi?
Büşra.
Büşra abla sen de küçükken böyle cesur muydun?
Yok, ben bu kadar cesur değilim.
Annesi cesur değil, kardeşi cesur değil ama cesur.
Isparta geldi.
Ben yüksekten bile korkmuyorum.
Evet.
Sen akıllısın.
Yaşar amca hepsini yaptı.
Rapunzel.
Evet Rapunzel biliyor musun?
Selam söyledi arkadaşlar.
Saçları çok uzun. Buraya kadar gidiyor aslında biz birlikte topluyoruz.
Ay maşallah. Ben ilk defa fark ediyorum ha.
Evet.
Maşallah.
Ama biz saçımızı kesecekmişiz.
Hey.
Ne yaptın saçı?
Kesecek mi?
Evet.
Evet, kanser hastalığı olan kişilere vereceğiz.
Evet.
Evet.
Lösemili çocuklara vereceğiz biz. Bağışta bulunacağız.
Aferin sana, aferin.
Evet.
Maşallah, maşallah.
Çok duyarlı bir kızımız var benim.
Aç bakayım.
Evet.
Maşallah. Çok akıllı bir çocuk.
Biraz böyle uyuştu değil mi?
Evet.
Maşallah. Avzem çok akıllıdır.
Evet.
Hı.
O babasının kızı, annesinin kızı değil.
Elevatörü gerek yok zaten.
Avşin annesinin kızıdır, Avzem babasının kızıdır.
Şöyle çekelim. Daha gerek yok.
Efendim.
Yok, elevatöre gerek yok.
Tamam.
Hadi aç bakalım, kocaman aç bakalım abicim.
Aa.
Bir bakalım biraz sall sallanıyor zaten. Aferin. Uyuşmuş değil mi?
Hı hı.
Evet, uyuşmuş.